Sıla al bakalım 5. yaş günü hediyen.
Teşekkür ederim anne. Seni çok...
Sakın Sıla, o kelimeyi sadece ruh eşin için kullanabilirsin. Yoksa ben senin hafızandan silinirim. Sevgilim, sana yemek aldım.
Teşekkür ederim. Sen dünyanın en iyi sevgilisisin canım benim.
Bence artık o kelimeyi söylemenin vakti geldi Sıla.
Ama Ahmet, ya ruh eşim değilsen? Seni unutmak istemiyorum.
Ben ruh eşi olduğumuza inanıyorum. Sen söylemeyeceksen ben söylüyorum. Sıla, seni seviyorum.
Ahmet yapma.
Siz kimsiniz?
Ahmet,
İsmimi nereden biliyorsun?
ben senin kız arkadaşınım.
Ne? Senin gibi tipsizle çıkmam ben. Yaylan buradan.
Merve, bugün Ahmet bana beni sevdiğini söyledi.
Aa, çok güzel bir haber. Sonra ne oldu?
Ama ruh eşi ben değildim ve beni hatırlamıyor. Onu elde etmek için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Beni unutsun istemiyorum. Onu çok seviyorum. Merve, Ahmet, bunu bana nasıl yaparsınız? Merve, Ahmet hala sevdiğimi biliyorsun. Ve ben...
Sıla sakın, hayır.
Merve, seni seviyorum.
Lütfen affet beni.